otuz seneden beri e, gıda işinde, bu süpermarket işiyle uğraşıyoruz. otuz seneden beri e, ilk defa böyle bir e, anormal e, mi diyelim artık, ne diyeyim, olağanüstü bir olayla karşı karşıyayız. İnsanlarımız e, ve bizler de dahil olmak üzere hani ne yapacağımıza, nasıl bir e, yol izleyeceğimize bir türlü karar veremiyoruz. Hijyen maddelerinde çok ciddi bir şey var. E, yok satıyor her tarafta. Onun için de son zamanlarda bizim insanlarımızdan ziyade Almanlar dahi yana döne kolonya arıyorlar. Maalesef biz de bulamıyoruz. Nerede ne bulursak daha önceden seçtiğimiz markaları sattığımız ürünlerde şu anda marka seçme durumumuz yok. Önümüze gelen hangi marka olursa olsun kolonya türü ürünlerin hepsini satmaya çalışıyoruz. Yok, bugün e, şöyle üç yüz beş yüz civarında bulduk. İnan ki tezgaha koymadan sattık.